Köpeklerime et aldım. Evet, herkese merhaba. Bugün uzun zamandır aslında 3-4 gündür köpekleri yanına gelemiyordum. Bihter'in, Cesur'un bir tane dişi yavrumuz var. Bir de kangal kırması, çoban köpeği kırması Gündüz var. Bir haftadır gelemiyordum. Annemler gelip gidiyordu. Onlar besliyordu. Bugün de dediler Muratcan, bugün sen git. Ben uzun zamandır da göremiyordum. Ben de istiyordum. Geldim. Ne deponun anahtarını almışım yanıma, ne kömürlüğün anahtarını almışım. Yani tavuklar için Allah'tan yine bir şeyler getirmiştim. Yemek artıkları falan. Tavuğları tavuklara verdim. Ama köpekler aç kaldı. Ben de gidip tam tavuk çorbalık alacaktım. Ondan sonra ondan da fazla almam gerekiyordu. Çünkü kaynatamıyorum içine. Önceden en azından yağ falan yapıyorduk. Yani bir kilo bile alsam dördüne yetiyordu. Şimdi baktım bir de şey vardı. İçeride şey gördüm. Kıymalık, dana kıymalık iç et. İç et diye bir şey. Kilosu 45 liraydı. Yarım kilo ondan aldım. Bir de tam dalak aldım. Onunla tamamlamayı düşünüyorum işte. Yeter emin hepsine. Üstelik yani çiğ et sonuçta. Biraz az da olsa doyurucu olur. Ama ben onu bir de av usulü olsun diye önce köpekleri bir güzel koştururum. En azından Cesur'la Gündüz'ü koştururum. Koşturduktan hemen sonra da çiğ etlerini veririm. Hani doğadaki hayvanlar nasıl açlar, koşuyorlar. Avını yakalıyorlar. Önce bir yoruluyorlar böyle. Hem spor oluyor onlar için. Hem de hemen üstüne çiğ etlerini yiyorlar. Biz de öyle bir şey deneyeceğiz bugün. Bakalım. Bunu da yaparken video çekmek istedim. Cesur'un parkuru. Cesur'un koşu parkuru burası. Şöyle Gündüz'ü gördü oradan arabayı. Geliyor hemen. Bizi karşılıyor. Bunun için de henüz kulübe de yapamadım. Havalar da çok rüzgarlı. Bunlar mutluluk bakın. Havalar da çok rüzgarlı. Bizi görünce inanılmaz mutlu oluyor Gündüz. Bunlar mutluluk. Dışarı çıkınca saldırıyormuş şimdi bana. Gündüz. Dur kızım. Dur. Dur. Bekle.
Şimdi önce tabii ki Cesur'u besleyeceğiz. Sonrasında yavruyu, ondan sonra Gündüz'le Bihter'i besleyeceğiz. Hayır! Bu arada bu evet biraz arsız bir köpek böyle. Bunu çingenelerden aldık. Bu yüzden böyle şey bu. Gündüz'ü biz yolda bulduk. Ve çok açtı ilk getirdiğim zaman. Yaklaşık Cesur'la Bihter'in ikisinin toplamda yediği yemeğin 2 katını yedi. Hiç durmadan. O yüzden yemeği görünce de biraz çok iştahlı oluyor. Biz şöyle geçelim içeriye. Ama Cesur'la Bihter'in yanındayken tabii öyle yapamıyor. Bizimkiler hemen dersini veriyor yani hemen. Şşt yapıyorlar. Hadi. Önce Cesur'u çıkartayım. Şunları şuraya bırakalım. Şöyle dursun. Cesur'u salalım, koşturalım. Bihter'i salmayacağım çünkü yan komşunun tavukları dışarıda. Bihter de tavukları saldırıyor. Bizimkileri bir şey yapmıyor. Onlara alıştı ama yabancı tavuk gördüğü zaman saldırıyor. Bizim tavuklar da böyle. Karınları tok hali bu. Ben böyle yürüdükçe gelip ayaklarımın önüne geçiyorlar. Cesur gel. Oğlum. Oğlum. Dur dur biraz sevelim. Hayır. <laughs> Kapı kilitli oğlum. Gel gel buraya gel. Gel buraya. Yavruyu da göstereceğim size arkadaşlar birazdan. O da büyüdü artık, normal kuru mama falan da yemeye başladı. Fırtına gibi Cesur zaten hazır. Gündüz ilk gördüğü zaman saldırım, yani bir hırıldadı falan ama yani herhangi bir ısırma saldırma olmadı. Ama Bihter yine biraz soğuk yani. Arada bir oynuyorlar Cesur'la birlikte. Ama Bihter'le yapamıyorlar onu. Şimdi aferin Cesur, aferin. Gördünüz değil mi? Bak bak bak. Hayır, hayır. Arabanın tekerine, tamponuna. Neyse. Demek ki çok yabancılar geldi buraya oğlum. Sen her yeri kokuluyorsun. Geçelim arabaya hemen. Biz başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi Cesur şu anda meşgul. O bana yetişir. Böyle üstten yetişir, birazdan görürsünüz. Oo, geçti bile. Gündüz de böyle yanımda. Yanımda koşuyor hep.
Cesur şimdi gidecek, beni şu köşede bekleyecek yukarıda. Ondan sonra o köşede bekleyecek. Bak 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 bak. İnşallah görmez sahipleri. Saldırmadı. Ondan sonra oraya da ben çıkınca düzlüğe o da yardıracak, ben de yardıracağım. Cesur da bakalım yavaşlamış mı? Bir haftadır, 10 gündür neredeyse hiç koşmadı. Böyle hızlı koşmadı yani. Başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yeniden çıktı oradan yan yola. Oradan yani siz şu an ekrandan net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama benim hızım şu anda 45 falan. Biraz basayım. Şu anda yine 45. 45 ile yanında eşit gidiyoruz. Geçtim onu. Yokuş yukarı bu arada bu. Şimdi böyle bir içeriye gireceğiz. Dolanacağız. Ondan sonra da aşağı inerken koşacak Cesur. Aa, burada da batmaz inşallah araba. Batmadı. Gündüz de oradan çarpıştılar. <laughs> Cesur o Gündüz'e bir omuz attı. Moralini bozdu Gündüz'ün. Şurada az ileride bizim bir konaklama yerimiz var. Orada duracağız. 5 dakika dinlenecekler, sonra geri döneceğiz. Toplam yol da çok uzun değil ama bazen işte boş vakitler olduğunda, hava da güzelse 4-5 tura kadar attırıyorum. Hele yani bisikletle falan olursam ben özellikle. Şimdi arabayla da çok fazla git gel buraları sokmayı sevmiyorum. 4-5 tura kadar attıkları oluyor. Yani 1,5-2 kilometre ve Cesur hala tuvaletini yapamamış. Her 500 metrede bir bir atıyor. Cesur'un bir de sevdiğim bir özelliği, hani çok böyle patlayacak duruma gelmediği sürece tuvaletini yapmıyor. O büyük tuvaletini yapmıyor. Geçiyor, duruyor, bağırıyor, havlamaya başlıyor. Huzursuz olduğunu söylüyor. Salarsak hemen bahçenin dışına gidiyor bir de. Ha, bahçenin de kapısını açmamışsak o zaman bahçenin içine yapıyor yine. Ama kendi kulübesinin etrafına çok zorda durmadığın sürece yapmıyor. Böyle biriktiriyor. Bakalım. Hala bak orada yaptı, geldi burada yaptı.
Gündüz nerelerde? Gel, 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 gel. Gel, Gündüz, gel. Gündüz burada. Arabanın arkasında. Gel kızım. Gel kızım, gel. Hayır, hayır. Arabaya atlama. Yüzünü rüzgara doğru dönüp böyle rüzgarı yüzünde hissetmeyi seviyor Cesur'umuz. Gel oğlum. Gel, gel, buradayım, burada gel. Oğlum. Yavaştan geri dönelim. Videonun adını ne koysam acaba? Aa bak, aşı yapmışlar. Aşıyı bile gerekli vitamin, mineral için suladı benim duyarlı oğlum. Vites istiyor. Bak şimdi şunu hiç sevmiyorum bak. Kısa yoldan gitmeye çalışıyor şu anda Cesur. Gitti de. Ben şimdi ne yapacağım? Korna yapacağım. O şu anda o yola kadar çıktı. Ben de buradan tarlaların içinden gideceğim. O beni görünce bir daha boşu boşuna koşmuş olacak buraya. Geliyor bak. Benim de işime geliyor aslında. Antrenmanı biraz daha uzun tutmuş oluyorum. Şimdi böyle yapacağım. Bakın duruyor. Geri döndü tam giderken bir korna yapıp bu tarafı... Aa o ne ya? Çok garip bir kuş arkadaşlar. Gri, uzun böyle leylek gibi. Kovalıyor. Uçtu gitti. Çok garip bir kuş vardı az önce böyle. Tam burada yerde duruyordu. Buradan yeter herhalde. Cesur'la biz korna yoluyla böyle haberleşiyoruz. Şimdi Cesur böyle kısa yoldan hemen çimlerin üzerinden yardırıp gidecek arkadaşlar. Bakın. Birazcık şöyle kamerayı yakına vurayım. Uzadı bile. Evet, çıktı yan yola. Şu anda Cesur bütün enerjisini kullanıyor. Hızım bu. Ve Cesur önümde.
Son hızında şu anda. Yavaşladı, buraya girecek. Şimdi buradan benim önüme geçecek. Hop. İşte güzel bir et ziyafetini hak etti benim köpeğim. Benim imkanlarım dahilinde köpeklerime yaptırabildiğim en verimli spor bu oluyor. Bir de tabii hepsini birlikte salıp koşup güreşiyorlar, o da var. Ama burada daha fazla ne yaptırabilirim onu da öğrenmek istiyorum. Yani köpeğin boynuna ve sırtına bağlanan ağırlıklar da varmış. Aslında Cesur onlara da çok yatkın. Ama bulamadım onu. Bir tane el yapımı bir yerde buldum ama siparişini veremedim onun da. O konuda böyle bilgisi olan ve elinde olan varsa benimle iletişime geçsin arkadaşlar. Bir de başka fikirler de vermek isteyen olursa yorumlara bekliyorum. Şimdi yemek yiyişlerini bir de görelim. Cesur çok, bak Cesur çok açtır şu anda. Dün hani yedi en son yemek. Ama yine de çok tam bir beyefendi gibi yemek yiyor. Ama Bihter'e ya da şu gündüze verdiğimiz her yemeği o kadar böyle şey yiyor ki canavar gibi yiyor ya. Şimdi göreceksiniz zaten siz de. Evet, balkonun hali bu. Bu da gündüzün eseri arkadaşlar. Yani bunun da bir çaresini bulmamız lazım. Yemekler orada. Cesur hiç bakmıyor. Hop. Gel. Gel bakalım. Şimdi şurada bir açalım bakalım. Büyük olan dalak. Bu da et yarım kilo ama küçücük oldu. Şöyle. Bunu nerede be? Şu tahtanın orada daha iyi görürüm ya. Oraya gidelim istersen. Yavruya bakın, yavru canavar. Cesurum. Hayır. Uza. Şöyle bir et. Şuna bakın, bu şu etten. Bunu gündüze veririm ya. Şu büyük olanı vereyim. Gel. Hayır, gel. Gel. Hayır. Hayır Cesur, bırak onu. Bırak, hayır. Hayır, bırak. <laughs> Cesur onu yesin. Bu Bihter'e olur. Bu da gündüz. Ama bu tavuklardan fazla almaz. Cesur onu yuttu. Dur oğlum. Şişt. Cesur dur, tamam mı? Doyacaksın. Heh, Al bakalım. Oo, yavruya bakın. Ah, gel. Ye burada. Çek oğlum çek. Yapışmış çek. Çek, alabilirsin. Al. Yavruya da bir parça veririm. Bu video bu kadardı. Hepsini izlediğiniz için teşekkür ederim. Yavru ve Bihter'in yemek verdiğim videoyu da hemen bundan sonraki video zaten. Onu da izleyebilirsiniz.